Merhaba arkadaşlar, ben Wait for Game'den Murat Can. Bugün sizlerle e, haftanın maçı bölümüyle beraberiz. Bundan sonra her hafta pazar günü ya da cumartesi ya da cumaya, hafta, cumadan sonraki pazartesi önceki bir gün. Çok saçma, hafta sonu işte ya. E, hafta sonu böyle e, <clears throat> nasıl denir, e, e, PES iki bin on beşte olan liglerden e, bakıp en önemli maçı e, seçip hani derbi falan gibisi var mı yoksa hani en önemlilerinden bir tanesini e, yapacağım. Her hafta yapacağım bunu. E, ve bu haftanın en önemli maçı baktım ki e, Juventus Inter maçı. Inter Juventus muydu? Juventus Inter. E, Juventus Inter'de evet. E, hatta aslında şöyle bir şey de yapmayı düşünüyorum. E, eğer katılım olursa e, ben aşağıya e, açıklamaya bir tane şey link anket koyabilirim. Karar değiştirmezsem. Ee, o ankette hani e, haftanın fikstürünün olduğu bir linki de koyarım. O fikstürden en önemli maçı e, siz seçebilirsiniz. E, şeye kadar, öbür, ta ki öbür cumaya kadar. Ya öbür videoyu çekeceğim güne kadar, güne kadar diyeyim. Çünkü her zaman cumartesi seçmeyebilirim. Hemen şurada İngiltere'yi hemen bir seçeyim ben. Ee, stadyum şey, ha bu arada ben e, Extreme Demo ikiyi indirdim. Ee, ama Demo iki olduğu için hala Süper Lig ve benzeri Bundesliga gibi takımlar tam olmadığı için. Nerede lan bu Juventus'un stadı? Ee, tam olmadı aslında, iki saat desem daha mantıklı olur değil mi? Ee, kıştayız. Konuşurken de şunları yapamıyorum ha. Güzeldir herhalde. Hani bilmiyorum, kafama göre yaptım. Formayı düzeltelim abi. Ben ne anlatıyordum? Allah Allah. Ben bir şey anlatıyordum. Ben ne anlatıyordum? Ha, ne anlattım hatırlamıyorum. Ben oyun planına e, şeyde gördüğüme göre yaptım. E, ne denir? O fikstürün yazdığı yerden takıma tıkladım. Ona da yani formu kötü olan bir oyuncuyu da oynatmayacağına göre şuradan ben çok da abartı olmadan iki takımda şöyle bir şey seçmek istedim. İstiyorum. Hadi başlayalım. Hep videoda öter zaten telefon. Başka işi gücü yok ki. Lan bir an videoyu başlatmadım zannettim. Öldüm böyle bokuma karıştı yemin ediyorum. Lan ötme. Bana inat.
And here we have Juventus.
İşi gücü yok, bana inat.
I'm John Champion, and sitting alongside me up here in our lofty perch in the commentary box is Jim Beglin.
Zaten. He gülüm söyle. Hı, sonra atarım.
Hi, John. I'm really glad to be here.
Hı. E, tabii Extreme Demo ikide bu e, şeyi de eklemişler.
Let's hope these teams serve up a real cracker.
Çok hoşuma gitti bu.
Always something pretty special when these two teams meet.
Oy, koreografiler de varmış.
The Derby d'Italia, surely one of world
Şu anda görüyorum onu ben.
Ee, işte bu ya, nedir bunun adı?
Football's most glamorous fixtures.
Entrance, şey, sahaya giriş ha, sahaya giriş. İşte eklemişler. De bu tekstürler neden böyle tam çıkmıyor? Tuhaftır. Gerçi oyun her tekrarında öyle o. Replay hariç. Çok şekil ya. Güzel güzel. Ve izleyeceğim bunu. Evet. Çok güzel gözüküyor lan. Koreografi falan. Ama tekstürler çok sinirim bozuyor. Sadece en yakındaki oyuncuyu yapıyor bak. Ha bak, bunda hepsi var gibi. Ya bunda da yok.
And the lineups for today.
Anlamadım.
In goal, it's Buffon.
Anlamadım şu anda.
Tevez, Llorente providing the goal-scoring threat.
Evet. Tevez oynamıyor ki. Ha ha oynuyor, pardon. Vidic'le karıştırdım. Vay adamım kardeşim benim, sen ne yapıyorsun, hadi maç alacağız lan falan. Ee, ee, şey orada internetten baktım, tahmini şeye göre yaptım ben. Belki maç oynandı, o kadar da dikkat etmedim de. Bak o bakışına bakışı, bu maçı alacağız, benim kafam bozma bakışı o. Aa şey ya, İtalya Ligi'nin yoktu artık, Spor Toto Süper Lig'in oldu. Hadi başlayalım.
We're now underway.
Ee, ama İpneliğin önde gideni yapıyorsun sen şimdilik ya.
Mauro Icardi.
Ben dediğin zaman bas o tuşa. Adamsın Buffon.
They were so nearly punished for their mistake.
Buffon, Buffon adamsın. Adamın dibi ya, dibi dibi.
Well, that should set them on their way and get into a nice rhythm. The early signs are very encouraging now.
Ah olmadı. Niye öyle artistliklere girişiyorum ki?
Possibility for a shot.
Hadi.
Inter with a big chance and a big miss.
Ee, şimdi ben neye göre Inter ya da ee, şeye Juventus seçtim? Her zaman ev sahibi takım seçiyorum arkadaşlar.
Now Kuzmanovic.
Kur, öyle bir kural belirledim kendime ki yani taraf tutmuş olmayayım.
Mauro Icardi.
Ev sahibi kimse ben ondan tarafım.
Juventus, so far, providing no real test for the opposition goalkeeper.
Uğur onu. Ya pasa neden kimse geçmiyor?
Now Kuzmanovic.
Aa, of, of o topa bir dokanmayı bir öğrenemediniz. Yanlış yerde yaptım.
Juan.
Öf, moralim bozuldu.
Now Kuzmanovic.
Geç geç abi. Tamam.
That's a clever ball from him.
Seni atacağım ben topa edeyim ya. Böyle tüküreyim.
Kovacic. Palacio. Mauro Icardi. Not much by way of goalmouth action as yet.
Here's Tevez.
Ha şöyle be. Ha.
There's space on the flank.
Şu istediğim gibi oynuyorsunuz. Aa, Tevez var orada, sen neye atıyorsun?
Mauro Icardi.
Kime atıyorsun sen, ne iş ya? Öf.
Given no time to think on the ball there.
Ya ee, ben o bir, bir yerde benim lafım kesildi.
Now it's been played forward.
Neden konuştuğumu da unuttum, hala da hatırlamıyorum. Ee, ha tam videoda zaten sen işin gücün yok ki.
It's Mauro Icardi.
Allah'ım ya.
Oh, that's neat. Can he get there?
Ee,
Inter have a free kick for that.
ben şimdi bu PES olan liglerin fikstürlerine baktım ve açıkçası en önemli maçı bu buldum yani. Bu olmasaydı bu olmasaydı daha önemli maç yoktu yani. Tüm maçlar önemli olur bir hafta, öyle bir haftadayız şu an.
Pirlo.
Bitti, ilk yarıda bitti. Gol mol atamadık.
Half-time is now upon us.
Çok iğrenç bir video oldu bu.
Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
Gol yok lan. Neyse.
Nothing has been created for them. I think the service has been extremely poor.
Hadi. Tabii dakika altmışta bir oyuncu değişikliği falan yapayım.
Either side has managed a goal. It's nil nil.
Unutmazsam. Aa. Şöyle güzel bir atak yapamıyorum ne zamandır PES'te ya. Son bir haftadır PES oynamayı unuttum.
Juan.
Yemin ediyorum ben böyle değildim ya.
Nagatomo.
Bir şey oldu bana. Unuttum oynamayı.
Mauro Icardi.
Aa, aa, ah, tamam.
Over the line for a throw-in.
Ne oluyor? Ha. Anladım. Ee, abi dediğim zaman yap şu hareketi ya. Sinir oluyorum böyle olunca.
That's clever from him. Now seeking to get that ball in. Palacio, he decides to shoot.
Ah, oh be. Tamam, boku bokuna kaçırdılar golü. Biz de tamamen yani. Şans eseri şu anda hala önde şey geride değiliz, gözüm kaşındı.
Still waiting for something significant to happen here.
Hah.
Nil nil.
Adam düşürdüler orada. O adam pasa geçecekti.
Goes through. Intercepts the pass.
Ah işte adam gibi sertçe bastın o pasa.
Still nil nil. It's frustrating, but very much up for grabs.
Tut tut. Niye birden fazla kişi basmıyor adama?
And now Palacio. There's someone on the overlap. And the whistle's gone, but it's for a foul.
Ah. Abi hayvan gibi giriyorsunuz ya. Acık insansı girin top. Sizin nedeniz top, adam değil. Gel baba. Öyle evet şu anket. Oy.
That's probably caused a few sighs.
Well, he didn't really get hold of that one.
Aa, iyi oldu.
It was a weak effort.
Sonuç olarak top bizde yani.
Ogbonna.
Evet, ben uzatmaları kapatmadım galiba.
Evra.
Değil mi? Uzatmaları kapatmadım ben.
Kovacic.
Evet, uzatmaları kapatmamış olsam gerek.
Juventus not as yet making any changes.
Öyle hatırlıyorum. Kapatsam kesin hatırlarım.
Llorente bursting forward.
At onu, at!
That was certainly struck well enough.
Aa! Abi onu kaçırmayı nasıl başarabiliyorsunuz ya?
So, extra time looming. Have either side got it in them to avert that?
Abi o top osursan girecek. Siz onunla kaçın. Ya nasıl başarabiliyorsunuz bunu ya?
He's looking to find his front men. Through the middle it goes.
Of.
He's on a real charge.
Hayır, yanlış, yanlışlıkla yaptım.
Got it all wrong, and the referee left with an easy decision.
Yanlışlıkla yaptım. Öf.
Juventus now under real threat of throwing this game away at the death.
Kırmızı verme de iyi lan, sarı verdi işte ise. Ya bir yanlışlıkla yaptım ben ya.
Look, they've only got themselves to blame for, for having to resort to that. It was a comp.
He buries it to give his side a precious lead.
Gitti. Ay.
Cool and calm as you like.
Kapan kapan.
Well, the keeper probably felt he could read that, but he's guessed completely wrongly. It's gone to the other side.
Ya mesela bak ben olsam bu kadroyu böyle yapmazdım.
So, could this be the one that settles it?
Bence kadrodan kaybettik şu anda. Öyle de değil. Öf. Şut çekemedim ya. İğrenç bir maç oldu.
Clock counting down. Here's Llorente. They've won themselves a free kick which could turn out to be the last kick of the game.
Aha, aha faul.
They've won themselves a free kick which could turn out to be the last kick of the game.
Aa, ah gene faul. Yavşak ya.
There is still just about time for this free kick.
Aa, bu Pirlo'nun şey özelliği var mıydı? Aa, dakikada doksan dört biliyor musun? Bu Pirlo'nun şey özelliği var mıydı? Nereden bakıyoruz ona? Üçgende oluyor desin. Ha. Ee, ölü yaprak vuruşu. Varsa ben girerim buna. Galiba şu on iki yazan ölü yaprak vuruşu ya da sekiz. sekiz de olabilir, on ikide.
Look, if they could score from this free kick and get back on level terms, then the whole momentum of this game could swing right back in their favour.
Abicim ben bunu çekildi Arda. Of be. Olmadı. Dur bir ölü yaprak vuruşunu başarabilmiş miyim? Onu merak ediyorum şu anda. Ona bakayım da. Başaramamışım. Dümdüz gitmiş abi, ben bunu niye yapamıyorum ya? Arada bir yapıyorum, arada bir olmuyor. Sinirim bozuldu şu an. Bir onu gol yapmak istiyordum. Çok da güzel yerden de biliyor musun?
The referee brings the game to a close.
Ha. İğrenç maç oldu.
Well, it really could have gone either way. They were slightly unlucky, perhaps.
Lan sen kimsin yavşağın olan ananı bacım diye birbirimize giriyorsunuz.
The ball just didn't bounce in their favour at times.
Yeah, defeat in, in any of these type of games is, is the ultimate disappointment.
Ay.
You can't fault the effort and endeavour we saw, but they probably just lacked a, a little adventure and not enough ambition in their play, and ultimately I think they paid the price.
Biz daha çok oynamışız abi. Abi şutu çekemiyorum ben. Valla ben iki üç gündür bir oynayamıyorum. Profesyonelde de oynayamaz oldum. Bunda da hep sıfır sıfır bitiyor maçlarım. Bir tuhafım bugün. Hadi ben gidiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, ben gittim.